Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Moyu Weilong W R M V on birin en full versiyonunu açacağız. yirmi magnet ball core maglev Magic Clock Cloth versiyon. İsterseniz hmm, videomuza geçelim. Evet, küpümüzü açıyoruz. iPhone kutusu gibi böyle ağır çekimde açılıyor. Bir tane kart çıkıyor içinden. Bu zaten bunu biliyoruz. Her küpte çıkıyor. Q R kod var. Ben bunları okuttum. Bir chat uygulaması. Bu da bu küpün uygulaması. Yani bilgi veriyor. Bu da bilmiyorum. Bunu okutmadım. Küpümüz burada. Altı beyaz, üstü şeffaf görmemiz için Moyu amblemi. Aksesuar kutumuz. Alışık olduğumuz gibi yirmi katlı, böyle çok uzun bir şey bu. Her küpte var zaten. Bunda ayar vidasını anlatıyor galiba. Burada bir tane abi var. Moyu'nun galiba kurucusu. Burada ayar vidası var. Buna birazdan bakarız zaten. Şimdi küpümüze geçelim. Bu iki yarından bastırınca açılıyor zaten. Evet, küpümüz U V kaplama en full versiyon olduğu için bol core. İlk döndürüşleri yapalım. O. Çok hızlı. Kontrolsüz. Ama ayarlarıyla oynayınca tabi kontrollü hale gelir. Algoritma biraz şey oluyor. Corner katlarına bakalım. kırk beş dereceden de aldı. altmış beş dereceden de aldı. Zaten biraz da ilerletince magnetler birbirini tutuyor. Yani çok hızlı bir küp. Tork beş ile yavaşlatılabilir. Magnetleri de böyle. Yeşil bir de beyaz. İşte mavi böyle. Bunlar da yeşil. Ball core yirmi magnetli bir ball core. Ona da bakalım. Bunda patlama önleyici bir tane mekanizma yapmışlar. Bunlar küpün patlamasını önlüyor. Buradan sayabiliriz zaten.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ben saydım. sekiz tane burada var. sekiz tane altta var. dört tane de ortada var. Evet. Takalım. Yalandan bir çözüm yapalım şimdi. Evet. Karıştıralım küpümüzü. Çözüyorum. Biraz uzun sürebilir. Çok fazla uğraşmıyorum çünkü e, yarışmada olmadığım için. Bu arada ben Erzurum'da yaşıyorum. Erzurum'da V C hiç yarışma yapmıyor. Bir Güneş Koleji'nin yarışması oldu. O zaman da ben küp çözmeyi bilmediğim için katılmamıştım. Yani küp güzel. Algoritmalar hızlı akıyor ama çok hızlı. Ayar mekanizmasına da bakalım. Ayar vida. Böyle. Maglev bu. Şöyle göstereyim. Zaten böyle iki tane mıknatıs diski olduğu için maglev. Maglev sistemi de birbirini çekmiyor, itiyor. Yay yerine mıknatıs kullanıyorlar. Böyle bir kere sağ çevirdiğimizde içindeki bu çarkla beraber dönüyor. Ama sola doğru çevirdiğimizde bir tek Moyu yazan yer dönüyor. Ben ayarını birde kullanıyorum. En yumuşak bir çünkü. Ama galiba değiştireceğim. Çok hızlı şu an. Evet. Zaten hepsi aynı. Bu arada küpü çok sök tak yapınca bozulabiliyor, bilginiz olsun. Ve küpü biraz kullandıktan sonra eğer bir gözlük beziniz varsa temizleyin, içi tozlanıyor. Sanki içine bal sürülmüş gibi oluyor. Ben bu küpü küp sepetinden aldım. Normalde en full versiyonu üç bin yüz liraydı. Bir alt modeli iki bin sekiz yüz, bir alt modeli bin sekiz yüz. Ben en yükseğini aldım çünkü bir düşün alınca hep alt kalıyor, alt segment kalıyor. Ben zaten bu üçüncü Moyu küpüm.
Yani algoritmalar hızlı akıyor. Yani güzel bir küp. Zaten yeni çıktı. Bir iki ay oluyor galiba. Öyle küpümüz güzel. Moyu'nun V on bir. Yani küp güzel ama kutudan çıktığı halini güzel. Hız seviyorsanız zaten kutudan çıktı halini kullanırsınız. Eğer kontrollü istiyorsanız dört beş uygun buna. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.